İyi akşamlar. Bu akşam bizimle Profesör Doktor İrina Pruşkovska birlikte olacak. Ya kendisi oradaki okullarda bulunan birisi ve Kiev Milli Üniversitesi Türkoloji uzmanı. Orada da bir eğitim var. Hoş geldiniz yayınımıza İrina Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Önce kısaca bir kendinizden bahseder misiniz izleyicilerimize tanıtmak için?
Evet, buyurun. Adım Irina. Ben 18 yıl üniversitede çalışıyorum. Ukraynalıyım. Aynı zamanda Ukrayna'da bulunan Türk okullarının kurucusuyum. Kuruculardan bir tanesiyim, öyle diyelim. Ukrayna'da şimdi çok ciddi bir facia var. O yüzden anladığım kadarıyla bununla ilgili de bilgi almak istiyorsunuz.
Evet, siz ne zaman ayrıldınız oradan? Son durum neydi siz ayrılırken veya son aldığınız bilgilere göre durum nedir Ukrayna'da?
Zaten haberlerde çoğu şeyler gösteriliyor çok şükür Avrupa'da. Rusya dışında tabii bütün ülkelerde normal haberler gösteriliyor. Ama Rusya'da maalesef doğru haberler gösterilmiyor. O yüzden eminim ki siz Avrupa ülkelerinde bulunduğunuz için çoğunu haberlerden öğreniyorsunuz.
Evet.
Biz Perşembe günü sabahıyla 3 çocuğum var. 3 çocuk da işte Perşembe sabahıyla biz patlama sesleriyle uyandık telaş içinde. Gün içinde ne yapacağımızı tam karar veremiyorduk. İşin açıkçası işinin bu kadar ciddi olacağını biz düşünmüyorduk. Ama akşama doğru durum ciddileşince biz acı bir şekilde yani maksimum 40 dakikada hazırlanıp çıktık.
Hı hı.
Oradan yani ilk günün akşamında biz çıkmış olduk. Ama ailem orada. Annem, babam, ablam, yeğenim, birçok arkadaşım, tanıdıklarımız vesaire. Onlar hepsi orada. O yüzden bütün haberleri alıyoruz, takip ediyoruz ve çok aşırı derecede üzülüyoruz yani.
Hı hı.
Onlar da iletişiminiz kolay mı? Yani kolay iletişim kurabiliyor musunuz?
Şimdilik çok şükür iletişimde bir problem yok. Yani internet var. Ama bazı şehirlerde artık elektrikler gitti. Çünkü bombalar atılıyor sivillerin oturdukları apartmanlara ve evlere, müstakil evlere. O yüzden bazı yerlerde elektrik sıkıntısı var. Biz bunu haberlerden değil, direkt insanlardan öğrenmiş oluyoruz. Çünkü tabii ki farklı farklı Mesela WhatsApp'larda, Viber'larda ve Telegram'larda farklı gruplarımız var. Mesela ben bir hoca olarak tabii ki bizim üniversitemizin grubu var. Orada mesela iki hoca direkt yazıyor. Biz ışıksız ve şeysiz duruyoruz. Çünkü mesela Kiev'de küçük bir şehir var, İrpen, onu mahvetti tamamen. Ve siviller dışarı çıktıkları zaman direkt ateş açıyorlar.
Bu duruma geleceğini bekliyor muydunuz İrina Hanım, yoksa bir sürpriz mi oldu sizin için?
Yani şöyle, Ukrayna yani bu olaydan 2 hafta önce ülkelerin çoğu elçilerini çekmişler, geri gönderdiler.
Evet.
Dediler ki işte böyle böyle bir durum çok ciddi problemler olabilir. Ama biz gerçekten çok belki biz basit insanlar olduğumuz için bilmiyorum. Belki insanlar farklı şey düşünüyor olabilir. Biz böyle bir şey beklemiyorduk. Hiç kimse böyle bir şey beklemiyordu. Genel olarak konuşacak olursak. Çünkü insanların çoğu kaldı Ukrayna'da. Yani hiç öyle bir şey telaş melaş olmadı. Ve tabii ki o kadar da yansıdı. Bizim orada o kadar yansıdı. Çünkü bu olaylar başlamadan 2 hafta önce elçiler gitmeye başladıkları zaman sonra elçiler çağırmaya, oradaki herhangi bir ülkenin vatandaşını da çağırmaya başladılar. Dediler ki siz de dönün, bu ülkeden çıkın diye. O okullarımıza direkt yansıdı çünkü hocalarımızın bir kısmı yabancı.
Hı hı.
Filipinliler var, Amerikalılar var vesaire vesaire. Artı okulda okuyan çocukların anneleri babaları da farklı ülkelerden oldukları için baktık böyle bir hareket başladı. Genel ülkede Ukraynalılar hareket etmiyorlardı.
Hı hı.
Sadece ilk birinci, ikinci günlerde gerçekten çok ciddi almaya başladık ama her gün ilerledikçe yani gerçekten bu bir katliam ve faşizm olduğunu anladık. Yani bu kadar olacağını beklemiyorduk.
Hı hı. Bu Ukrayna'da kaç tane Türk okulu vardı ve onlardaki son durum nedir? Yani devam ediyorlar mı eğitime? Bir zarar gördüler mi? Ondan bahsedebilir misiniz?
Şimdi bizim iki ana şehirde, başkenti Kiev'de okul vardı. Birinci sınıftan 11. sınıfa kadar ve iki tane anaokulumuz vardı. Var hala, inşallah da olacak. O da bir okul, bir kreş, yani anaokulu. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Normalde bu problemler başladığından beri Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir karar aldı. Resmi olarak bütün okullar, üniversiteler ayın 4'üne kadar tatil.
Hı hı.
Ayın 14'üne kadar tatil olduğu için bu telaşta oldu, saklanan hocalar oldu vesaire. Tabii ki çocuklar da aileler de aynı zamanda. Bu yüzden şimdi eğitim Konusu problem değil gerçekten. Çünkü gerçekten kimse bunu gündeme getirmiyor. Herkes savaşla uğraştığı için ve resmi böyle bir iznimiz var. Yani çalışmama iznimiz var. Tabii ki bazı veliler şimdiden yazmaya başladılar. Burada işte eğitim ne olacak, nasıl olacak vesaire. Hocaların çoğu yurt dışına çıkabildiler. Yani buna da biz seviniyoruz işin açıkçası. Çünkü gerçekten durum çok ciddi ve böyle bir onlar güvenli bir yerde oldukları için biz seviniyoruz.
Hı hı.
Ama belki bu koronavirüsünün bize daha önce öğrettiği şeyler olabilir. Biz koronadan çok korkuyorduk ve üzülüyorduk ama bir artısı vardı. Biz online eğitimle geçebildik. O yüzden şimdi bu durumda bile online eğitime okullarımız devam etmeye hazır.
Hı hı.
Altyapısı var ve şeylerde gruplarda yazışmalar başladı. İşte öğrenciler ne durumda, anne babalar siz ne durumdasınız, eğitime başlayabiliriz bir hafta sonra falan online eğitimine. Ve okulların bulundukları binalara da dokunulmadı çok şükür. Şimdi öyle bir problem yok.
Hı hı. Çok şükür.
Ne bomba ne zarar gördü. Bir de şöyle problem sadece şu, insanların çoğu kaçtığı için çok doğru bir koruma da yok orada. İnşallah mal mülk zarar vermez. Yani çünkü şeyler geziyorlar böyle insanlar gasp edenler, evet maalesef işte mala el koyan vesaire çalanlar çok oluyor maalesef.
Yağma.
Vicdansızlık işte, ne yapalım. Ama öyle bir şey şimdilik söz konusu değil yani.
Bu Hı hı. Bu sosyal medyaya bir haber düşmüştü. Bu okullarda çalışan bir hanım öğretmen ülkesini, vatanını savunurken hayatını kaybetti diye. O konuda bilgi verebilir misiniz? Ayrıntı verebilir misiniz?
Şimdi bu bayan zaten şöyle baştan beri askerdi.
Hı
Ama böyle bir problem olmadığı için şeyde Ukrayna'da yani savaş olmadığı için o farklı mesleğe devam edebildi. Örneğin işte ilkokul öğretmeni.
hı.
İyi bir öğretmendi. Bir vakit boyunca çalıştı. Sonra askerliğine devam etti.
Hı hı.
Şimdi de böyle bir durumda hayatını kaybetmiş oldu. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Çok üzücü. Yani onun dışında o kadar çok ölen çocuk var. Şimdi bugün saymışlar 38 tane çocuk var. Bir sürü kendi gözlerimizle gördüğümüz, çünkü biz sınırdan 28 saat sınırda durduk. 10 kilometrelik bir sıra vardı sınırdan geçmek için.
Hı hı.
50 saat yoldaydık. Şimdi geçen insanlar çok daha zorluklar içinde ve anneler çocuklarıyla, bebekleriyle Tutarak, onları ellerinde tutarak, yürüyerek, çoğu yürüyerek geçmeye çalışıyorlardı. Babaları bırakmıyorlar çünkü 18-60 yaş arası erkeklerin, Ukraynalı erkeklerin yurt dışına çıkma yasağı var.
Çıkması yasak. Hı.
Evet ve onlar ağlayarak ayrılıyorlar.
Askere çağrılıyorlar değil mi onlar?
Ya askerliğe çağrılıyorlar, evet, ya da bırakmıyorlar.
İhtiyat olarak.
Bazıları gönüllü gidiyorlar.
Hı hı.
Evet.
Öyle. Yani çok acayip korkunç bir manzara. Gerçekten çok çok üzücü. Kendi gözlerimle gördüğümüz. Geçenlerde çok travma içindeler. Mesela dün sığınağa gittim. Benim o sınırdan geçen Ukraynalı arkadaşlarım çocuklarla beraber geçiyorlar mesela. Çok şükür yani mesela farklı ülkelerde güzel karşılıyorlar. Ama hangi imkanlar varsa o imkanlarla karşılayabiliyorlar.
Hı hı.
Mesela dün gittiğim yere gerçekten çok zor. Mesela küçücük odalar, odalarda 10 tane yatak mesela. Herkes kendi yatağında yatmaya çalışıyor vesaire. Karışık erkek, kadın, çocuk vesaire. Engelli çocuklar var. Anneleri perişan, babaları yok ya yanlarında bir de. Gerçekten çok perişan edici bir durum söz konusu. Aynı zamanda çocuklar mesela biz geçebildik, arkadaşlarımız geçebildi. Çocuklarımız mesela en küçük çocuğum 6,5 yaşında. Arkadaşıyla beraber oynuyor şu olaylardan sonra. Bir sanki ya çocuk belki tam anlamıyor ya da etkilenemiyor falan. Yok, <laughs> öyle bir şey değil. Onlar oyunlarında şimdiden savaş oynuyorlar.
Evet.
Evet.
Dikkat dikkat bomba düşüyor. Bak şunu yapalım, bunu yapalım, saklanalım. Yani bu nasıl bir travma, bu nasıl bir normallik. Sonra bakıyorum çocuklar biraz daldılar. Ben çünkü devamlı telefon üzerinden akrabalarla, tanıdıklarla görüştüğüm için bir de haber takip ettiğim için çocuklar dalınca insan biraz şey rahatlıyor. Bir baktım arkadaşımız, bizim bir muhabirimiz var Türk. Onlar da ateşler içinden zar zor sınırdan geçtiler. Resim çiziyorlar. Ben kalem falan bıraktım. Bir baktım çocuk değişik bir resim çizdi. Sonra psikoloğa gösterdim. Bakar mısınız şu bilmiyorum görünüyor mu?
Evet.
Sanki bir bomba gibi.
Yani o ikiye bölmüş. Bir tarafta karanlık kara bulutlar var değil mi?
Evet, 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 evet.
Hı hı. Bir taraf
Ve
Hmm.
aydınlık.
yanıyor, ev yanıyor, bombalar var.
Ev yanıyor.
Yani bu çocukların geleceği ne olacak? Nasıl olacak? Akıllarında ne kalacak? Yani bu insani değerleri mutlaka ve mutlaka öğretmek lazım çocuklara. Küçüklükten çünkü yani tamam Putin delirmiş, faşist gibi bir insan.
Evet.
İnsanları gönderiyor, tamam mı? Mesela savaşa.
Ama vicdan sahibi olan bir insan bunu yapmaz. Yani asker mesela kendi ülkesini korur. Tamam.
Evet.
Ama başka ülkeye giren ve işgal etmeye çalışan askerler çok vahşi davranıyorlar. Aşırı derecede vahşi.
Evet.
Bir sürü sivil insanı öldürüyorlar. Yani bu tamamen vicdansızlık. Yani bu küçüklükten beri herhalde aşılanmamış bir duygu. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Hatta benim ailemde bile çok ciddi bir travma yaşanıyor. Neden? Çünkü benim anne tarafım Rus.
Hı hı.
Anne tarafım Rus olduğu için onlar şimdi Rusya'da bulunuyorlar ve bize yine mesaj atıyorlar. Onlar çok yanlış haber aldıkları için diyorlar ki yani biz sizi kurtarmaya geldik diyorlar.
Gerçekten mi? Allah Allah.
Gerçekten ve bizim bu yazışmada, WhatsApp yazışmasında ciddi bir savaş çıktı.
Yani nasıl bir propaganda?
Aile savaşı çıktı. Çünkü benim buradaki ailem yani Kiev'de kalan, şimdi bombalar altında kalan bir ailem. Diğer taraftan Rusya'da teyzelerim, kuzenlerim vesaire ciddi bir şey oldu. Ciddi, ciddi bir çatışma oldu ve bu nasıl devam edecek? Yani bu sadece bir örnek. Benim ailemin bir örneği. Ama bunu binlerce örnek verebiliriz bunlara.
Hı hı.
Yani bunun devamı ne olacak? Nasıl olacak? Yani bu hoşgörülülük ne kadar önemli? Bu pozitif algı önemli.
Evet.
Yani gerçekten benim çocuklarım uluslararası okulda okudukları için mesela yabancılar, herhangi bir milletten olan insana çok pozitif bakıyorlar. Neden? Çünkü devamlı onları etrafta gördükleri için. Ama diğer insanlar bakıyorsunuz resmen bölünüyoruz. Yani resmen sen Russun, sen kötüsün, sen Ukraynalısın, sen şimdi iyisin işte vesaire vesaire. Mesela şimdi biz Varşova'da bulunuyoruz. Varşova'da mesela Rus plakalı bir araba, her tarafta Ukrayna bayrağı. Yani ben Ukrayna'yı destekliyorum, ben iyiyim gibisinden. Yani neden?
Hı hı.
Çünkü insanlar tabii ki o şeyle, duygularla filan belki bir şeyler yapabilirler.
Evet. Ruslara karşı da bir kontrolsüz bir tepki oluşmaya başladı.
Benim tabii yani Ruslara karşı proses tepki bir şey.
Evet. Evet.
Ya bu ne demek? Yani bunun devamı nasıl olacak? Ne olacak?
Evet.
Ya bu çok korkunç bir şey gerçekten.
İki komşu ülkeyi birbirine düşman ettiler.
Yani olağanüstü ve korkunç bir durum.
Evet. Yani dualarımız sizinle, Ukrayna halkıyla, inşallah en kısa zamanda bu vahşet durur. Bu travmalar, bu kötü günlerde bir an önce bertaraf olur diye dua ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
İnşallah.
Kanalımız aracılığıyla iletmek istediğiniz bir mesajınız varsa alalım.
İnşallah.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Yani ben şu ricada bulunmak istiyorum. Gerçekten sizin kapılarınızı Ukraynalı bir aile çalarsa yardım için lütfen yardım edin.
Hı hı.
Dua da çok önemli. Gerçekten bir sürü masum insan, anne, çocuk, erkek ölüyor. Yani bunun bir şekilde durması lazım. Gerçekten. Yani bunu insanlar farklı şeyler de yapabilirler dediğim gibi. Ya misafir eder ya da gönüllü olarak bir şeyler yapar. Burada mesela insanlar bir şeyler topluyorlar, sandviç yapıyorlar, şey yapıyorlar. Yani herhangi bir hareket bu konuda çok çok önemli. Ya mutlaka savaşa dur demeliyiz. Yani hiçbir zaman buna izin vermemeliyiz ve belki maksimum kim ne yapabiliyorsa bu şekilde ilerisi için, çünkü maalesef ve maalesef bu son, ilk ve son büyük bir ihtimal değil.
Evet.
İnşallah son olsun da İnsanlar arasında değişik bir kıskançlık mıdır artık, anormallik midir var bilmiyorum hangi sebeplerden dolayı, farklı farklı sebeplerden dolayı bu savaşlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Evet.
Yani mutlaka küçüklükten büyüklüğe kadar,
Vahşetin dili, dini, ırkı olmuyor maalesef.
Hı hı.
evet, şeyi aşılamak lazım. Hoşgörülülük, insanlık duygusu, öyle. Teşekkür ederim.
Evet.
Kusura bakmayın, biraz hisli belki anlatmış olabilirim
Estağfurullah.
Estağfurullah.
ama
Biz teşekkür ederiz.
Yani çok ciddi siz de bir sıkıntılı durumdasınız.
Duygularınızı aktardınız. Evet.
Yani ülkenizi terk etmişsiniz. Yani bir anlamda sığınmacı, mülteci durumundasınız. Allah kolaylık versin size de. Dualarımız sizin de, Ömer abinin dediği gibi hepimizin.
Evet.
Yani Fransız toplumu da bizim görebildiğimiz kadarıyla bu konuda çok duyarlı. Genel anlamda yani
Burada hareketler başladı.
Evet, anladım.
gösteriler yapılıyor.
Yürüyüşler oluyor.
Evet.
Sosyal içerikli hareketler var böyle yardımla ilgili. Yani bugün birkaç tanesi de bize ulaştılar böyle.
Çok güzel.
Yani herhalde bütün Avrupa olarak onu görüyorum. Bir hani yardım etme, bir hareketlilik, bir şey var. İnşallah çok, çok kısa zamanda bu kötü günler geride kalır diye dua ediyoruz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz İrina Hanım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere tekrar. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.